Dolayı ikinci parti çekiyoruz. Evet, geldik. Gel şunu şöyle koyalım. Sonradan oradan alırız.
Güneşin zararlı etkilerini unut artık.
Allahu
Garnier C vitamini.
Ekber, Allahu Ekber.
Ya kapat.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Kapat. Kapat.
Aa.
Aa.
<laughs>
What? What? Ya.
Arkadaşlar biz malzemeleri yerleştirip geliyoruz. Evet, yerleştirdik. Evet. Akşam olmuş bile. Pijamamızı giyinip yatalım. Tamam. Ben bu sefer geceliği giyineceğim.
Çok güzel video.
Ben de bunu giyineceğim.
Crazy, crazy.
Happy hair how you dance.
Happy Harry, happy you.
Melek de arkada video çekiyor arkadaşlar.
So I say. Happy Harry, happy you.
Melek. Bir dakika. Evet.
So I say.
İyi geceler kardeşim.
Happy Harry, happy you.
İyi geceler.
So I say. Arkadaşlar benim kanalıma abone olun.
Bana da abone olun.
Ona abone olmayın, bana abone olun.
Bana da olun.
Onun bir sürü videosu var, benim az videom var. Bana abone olacaksınız.
Onun için abone olmayacak değiller ya. Ya benim bir sürü videom var ama 2 abonem var. Sormasayım.
2 abone mi?
Ha.
What?
Arkadaşlar ben bu şeyin içinden geçerim. Ben bu tabletin içinden geçerim bir daha böyle yaparsa. Siz benim bu huyumu bilmezsiniz. Happy day, how you dance my children, dance so I say.
Happy Harry,
How you dance my children.
and so I say. Thank you.
Ne yapayım?
Happy Harry, You.
You that is on my children.
So I say.
Tamam. Böyle değil mi?
Üf, ücretsiz kuma.
Neyse arkadaşlar, devam edelim.
Happy hell, we have you, we
Sen şu videoyu gördün mü ya?
so I say. Happy hair, we have you, we have you. So I say. Evet arkadaşlar. D O V O Ç N M.
Nime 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 nime.
Happy day.
Happy day, have you done some children?
Happy.
Hey, that is all I say.
Demek ki tersi böyleymiş.
Ney?
Ben başka bir şey yapıyorum. Onun tersi.
Happy day, have you.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Ama burası zor geldi.
Neyse arkadaşlar, devam edelim.
Şöyle şu kenarlarını da şöyle koyalım.
Evet, günaydın.
Happy hair, happy.
Bugün okul gezisi var. Doğru, bugün şey var, balo. Unuttun mu?
Bale ne alaka?
Balo balo.
Balon.
Unuttun mu?
Evet unuttum ya.
Kalk kalk kalk. Çabuk gel baloya. Balo kıyafetlerini giyin. İlk önce ben giyineyim, yoksa sen benim kıyafetimi giyiniyorsun.
Nasıl yapmışlar arkadaşlar? Bay bay.
Evet. Çok güzel ya.
Çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş ya.
Tamam. Sen de giyinmek istersin.
Ben düşüneyim. Bakayım ona. Evet bu olsun, çok güzel.
Tamam. İstersen sana şunu da verebilirim.
Yok ya.
Bu mu?
Evet.
Tamam.
Happy hair, happy little chips.
Then it's on my children, then it's all I say.
Happy hair, happy.
Bir dakika, bir şey yapacağım. Sen bir söyle başla. Bir dakika dur. Başla söylemeye.
Happy hair, happy little two. And so I say. Happy hair, happy. Neyse.
Tekrar ya.
Hayır.
Çok güzel bir şey yapacağım. Söyler misin? Bir kere daha. Son.
Happy day, how you dance on my children. Tell me so I say. Happy day, how you dance on my children. Tell me so I say.
Oh, oh, oh.
Arkadaşlar ben bu şarkıyı çok severekten dinliyorum.
Oh, oh, oh.
Değil mi Melo?
You,
Ben çok seviyorum ama. Hadi gidelim. Gidelim. <laughs> Ama ilk önce tuvaletimi yapacağım. Çık git. Çık. Tuvaletimi yapacağım. Çık.
you.
Burada karakterin üstüne tıklayınca bir şey ses çıkartıyordu. Ama bunun özelliği değil işte o.
Happy hair, we have you, where is what you do?
Sen gir.
Told me so I say.
Ray.
Happy here we have you. Bak bunu 21 saat önce çekmişim. Bunu bir saat önce. Bunu
Eldivenlerini çıkartarak yıkadın değil mi eline?
you.
Yok. <laughs> Söylemesen. Neyse gel gidelim.
Happy hair. Abla bak şimdi şarkı söyleyeceğim.
Biliyorum o şarkıyı. Söyle bakalım.
Happy hair we have you, where don't you do?
Bir dakika dur dur dur. En baştan söyle.
Told me so I say. Happy hair we have you, where don't you do? Told me so I say.
Bak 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 ne yapıyorum. Bak şimdi en baştan söyle.
Happy hair we have you, where don't you do? Told me so I say.
Tamam.
Happy hair we have you, where don't you do? Told me so I say.
Arkadaşlar bu şarkıda yeni bir şey açabilirim ben. Yeni bir dans. Yapalım mı?
Happy hair. 4 ay.
Bunu yeni bir dans yapabiliriz arkadaşlar. İsterseniz kanala like atın. Şey yani. Kanala dediğim.
Bir mucize sunmasın.
Tamam.
Ay. Hep adil olmasın. Hayat bu inanmaya değer.
Kapalı ya. Bir dakika.
Ben short değil de TikTok videosu çekeceğim. Boş ver. Bak bebek gibi ayaklarım.
Şifremiz bu.
Şifre.
Hadi gidelim.
Boş ver.
Hadi gidelim gel.
Hayat bu inanmaya değer.
Hey beni bekle. Beni bekle.
Olmasın.
Üf, tamam hadi gel gidelim. Üf.